Herkese Zahman Köyü'nden selamlar ederim. Sevgiler, saygılar. Tüm bizi seyredene, görenlere, herkese hayırlı günler dilerim Zahman Köyü'nden. Ben Zahman Koyuncu Erkan. Tüm akrabalarıma, dostlarıma, beni seyredene, etmeyene herkese selam ederim. Bu zamana kadar videolarımı, kliplerimi beğenenlere, beğenmeyenlere, onları hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Zahman Köyü'nde. Maşallah benim köyüm bu. Uşak'ın Zahman Köyü. Arkadaşlar, benden varsa bir hatalarım, kusurlarım varsa hepinizden ayrı ayrı özür dilerim. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız çekebilirim, gönderebilirim ayrı ayrı. Tüm Zahman Köyü'nden herkese selam ederim. Zahmanlı olarak. Allah'a ısmarladık arkadaşlarım. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tüm dostlara selam.